Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane Pro beş adlı bir kulaklığımızı deneyeceğiz. AirPods çakması bu kulaklık. Çok hafif bir şey. Sanki elimizde yok gibi. Beyaz renk. Güzel. Bir AirPods çakması Pro beş. Adı Pro beş markanın. Kulaklıklarımız burada işte iki tane. Şurada durun arkadaşlar, kamera netlesin. <laughs> Model Pro beş yazıyor. Pro beş adlı, yanında da Max yazıyor. Made in şey yazıyor ama okuyamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Herhalde şey çok iyi gözükmüyor da. Bir hoparlör burada, bir hoparlör burada var. Şöyle sesine bakalım. Oy. Güzel. Arkasında tuşumuz var. Çıt çıt yapıyor. Hemen bir açalım. Açtım. Şimdi burada beyaz ışık var. Yanıp sönmüyor. Kamerada öyle gözüküyor arkadaşlar. Yukarıda kapı açınca da kulaklıklar kırmızı kırmızı ışık yakıyor. İçinden mi yakıyor bilmiyorum. Ama içinden yakmıyor. İçinde beyaz ışık yakıyor şuraya vermek için. Şunlar da kırmızı ışığımızı yakıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir iki hafta öncesi almıştım. Ee, seviyorum, sesi güzel. Bas ama çok iyi vurmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama sesi engellemiyor, ses güzel veriyor. Lightning girişli kablosu, kablosu da Lightning, Lightning miydi? Söyleyemiyorum ama şimdi hatırlamıyorum. Siz söyleyebilirsiniz. Yorumlar açıksa yazarsınız. İşte e, böyle bir kablo. Siz bunu aldığınızda içinden sadece bir kablo ve kutusu, şarj kutusu ve kulaklıklar gelecektir. Bunun içinden başlık çıkmıyor. Başlığı telefonunuzun başlığı veya bilgisayarınızla şarj edebilirsiniz. Kablosu kısa. Arkadaşlar ben sesini beğeniyorum ama yine sizler için ben bir şarkı dinleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şarkıyı dinleyip geldim ben. Ee, sesi güzel. Ee, ama şey işte bas vurmuyor dediğim gibi.
Ama yani ben beğendim. Aynı şekilde koydum yine sizler için. Şimdi ee, bir kulağıma takayım tekrardan sizler için. Bir de benim en sevdiğim özelliği var. Kulaklığı çıkardığınız an otomatikmen çalışıyor. Şurada zaten harflerimiz var. Taktım. Takayım böyle. Ses dışarıya çok iyi gelmiyor. Çok gelmiyor. Ee, şurada ışıklarımız var. Bakın yakayım bir. Görüyorsunuz. Güzel. Tekrar koyacağım aynı yerine. Koyayım ben bir. Tek elle koymak, oyun el çalıştırmak falan çok zor arkadaşlar. Aynı şekilde koyayım. Şimdi arkadaşlar şarj erişini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Getirdik. Şunu çek, şunları çekelim. Evet. Şimdi biz şunu e, adaptörümüze takıyoruz. Yanlış söyledim. Şimdi de kablosunu takacağız. Ben bir takıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyimize taktık. Işık görünüyor mu bilmiyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Bilmiyorum ama kırmızı ışık yanıyor. Yanıp sönüyor burada. Üstünde de kulaklıklarımız ışık yakıyor ama şu neden yakmıyor? Işık yakmıyor. Bir tanesi yakıyor ama arkadaşlar bir tanesi yakmıyor. Nedenini bilmiyorum. Şimdi neden yakmayacağını çözeceğim şimdi. Yakmadı. Heh, taktım, şimdi ikisi de yakıyor. Işığımız yine yanıp sönüyor arkadaşlar. Kanalda yanıp sönmüyor gibi gözüküyor herhalde ama yanıp sönüyor. Şunun neden yanmadığını bilmiyorum arkadaşlar ben de. Ama şeyle alakalı herhalde. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.